Tanrım, bana bunları niye anlatıyorsun?
Çünkü suçlu sensin. Benim hakkımda konuştun, anlıyor musun? Sana değil, kime anlatmamı bekliyordun bunu?
Çünkü bilekliği takmak istemedim. Bak Manfred, ben burada kalmadım. Annemi biliyorsun. Sırf onun için buradaki geleneklere saygı duyuyorum ben. Abimi tanıyorsun işte, tam bir aptaldır. Geçen bilekliği Rohit'le bana taktırmıştı. Bugün de karın gelmiş seninle bana taktırmaya çalışıyor. Ağzımdan çıkan tüm sözler karın Ahana'yı ikna etmek içindi. Mutlu olsun diye. Benim yüzümden kıskançlık krizine girmesini istemedim.
Yani ben ne zaman bir kızla konuşsam Ahana son derece özgüvensiz hissetmeye başlıyor, öyle mi? Yani bu beni kıskanıyor demek.
Tabii ki.
Kıskanıyor ve bunun anlamı da beni seviyor, değil mi? <laughs> Evet. Ama beni sürekli azarlıyor.
Tabii.
Demek sevdiğinden azarlıyor desene, sevgi nefret ilişkisi bu. Anladım. <laughs> Evet.
Rishi? Nereye gitti?
Sen buradasın.
Sen gelmedin.
Nereye?
Sen normale döndüğün zaman yine gelip konuşacağını söylemiştin bana. Ben de e, e, seni bekliyordum ve gelmedin.
Evet, ben <clears throat> şey ya.
Niye beni sinirlendirecek şeyler yapıyorsun? Seni azarlamak istemiyorum.
İyi. Azarlamaya mı yoksa özür dilemeye mi?
Sence niye geldin?
Sen üzüldün. Ben de üzüldüm. Kalbim kırıldı. Mutlu etmeye geldin. Hmm, güzel.
Üzgünüm.
Gerçekten özür dilerim.
Neden?
Seninle öyle konuşmamalıydım. Seni azarlamamalıydım. Sen hep böyleydin. Azarlarım diye değişmeyeceksin.
Yani en sonunda birinin beni anlaması çok güzel. Güzel. Sevdim bunu.
Ne?
Yok yani e, endişelenmişsin. Üzgün olduğumu fark etmişsin. Bunu sevdim.
Bunca zaman sonra bu camdan ayı görüyorum.
Açıkçası bu camdan her gece ayı izlerim. Hep senin uzaklarda bir yerlerde benimle ayı izlediğini hayal ederdim. İkimiz aynı anda.
Birlikte izlemeliydik. Ama hala ayrıyız.
Hayır. Birlikteyiz.
Peki nasıl bu kadar eminsin?
Diwali için eve geleceğinden emin olduğum gibi. Aynı şekilde. Tanuca, açıkçası sen bu eve geldiğin gibi evim ışıkla doldu. Burası bir ev bile değildi. Terk edilmiş bir yıkıntıydı. Ama şimdi mutlulukla dolu. Burada böyle kalamaz mıyız böyle? Bu camdan her gece ayı izleriz. Her gece. Aa. Bak, sonra pişman olacağım bir şey söyleme sakın. Ağzınla yüreğin başka konuşuyor, lütfen.
Dostum, ne yapıyorsun böyle? Bak çok geç oldu ve bu kadar içme. Eve git dostum, hadi.
Beni yalnız bırak. Ne evinden bahsediyorsun? Kimin evi? Şu Rishi'nin mi? O eve gitmem ben. Benim evim değil. O ev hiçbir zaman benim olmadı.
Bak yenge aradı. Ne zaman döneceksin diyor. Kadın merak edecek, eve git artık. Tamam mı? Bir hayal et. Eğer Tanuca ofiste bunu yaptığını öğrenirse sence hakkında ne düşünür?
Tanuca, Ah, bunu içtiğimi zaten biliyor. Bununla bir sorunu yok.
Evet doğru. Onun bunu bildiğini biliyor.
İş beş dakika dinleneyim, kendime geleceğim.
Bence sen hiç iyi değilsin. Hadi gidelim gel. Seni ben götürürüm.
Yardıma ihtiyacım yok.
Abişek hadi ama Abişek dikkat et.
Bırak. Çek elini.
Tamam yavaş gel. Hadi.
Ah.
Hadi yavaş.
Dur.
Abişek dikkat et. Yavaş dikkat et gel.
Gel. Hadi gel. Otur. Hadi otur.
Rishi, ne yapıyorsun Rishi? Yapma. Bunu yapma.
Sessiz. Ona yok, buna yok. Başka kelime yok mu sende? Her şeye yok. Sessiz. Sıkıntı yok. Hmm. Yakıştı. Güzel oldu. Çok güzel. Durduk yere olay çıkarma.
Olay mı?
Son yedi sene senin başını soktuğum dertleri biliyorum ben.
Hayır, bilmiyorsun. Yedi sene başımdan neler geçtiğine dair hiçbir fikrin yok Rishi.
Özledin mi beni?
Her gün, her saniye seni hala sevdiğim için kendimi suçladım. Her gün.
Ben seni sevdiğim için kendimi hiç suçlamamıştım. Biliyor musun, seninle geçirdiğim tüm o zamanlar hayatımın en güzel zamanlarıydı. Ne zaman senin hakkında düşünsem istemeden gülümsüyorum. Senden daha şanslıyım sanırım çünkü sen yanımdasın. Ben senin yanındayım, benim gibi. Bak benim gibi. Tamam neyse boş ver. Ha. Yemek yiyelim mi?
Ne?
Yemek, sen ve ben baş başa.
E, e, bacağım ağrıyor, düzgün yürüyemiyorum. Bu yüzden evime gidemiyorum, burada kalıyorum. Ben yürüyemiyorum diyorum, sen gelmiş bana restoran diyorsun.
Restoran ne alaka? Restoran ayağına gelsin. Anlamadın mı? Bak, teras diyorum. Teras sahiden harikadır. Ay eşliğinde yemek yiyeceğiz. Harika kombinasyon. Sen, ben, ay, yemek. Ne dersin? Heh.
Bak, bana yaptığından sonra, beni incittikten sonra bunu kabul edebilirsin. Lütfen reddetme ama şimdi, lütfen.
Düşünüp cevabımı söylerim. İyi geceler.
Her şey yolunda. Yok yani gece gündüz, öğle akşam hepsi olur. Çünkü sen varsın.
Aa canım.
Hanımefendi, yatağa giderken makyaj yapıyor musun acaba?
Hı?
Ha?
Gece makyajımı? Hayır canım, yapmıyorum.
Evet evet, ben de yapmam.
Yaşasın. <laughs>
Peki makyaj çantanı görme şansın var mı?
Tabii canım, bak şurada.
Bu senin mi?
Evet canım benim. Kullanmak istiyor musun?
Ama annem izin vermez ki. Nasıl yapılıyor bilmiyorum.
Öyle mi? O zaman yapmayalım.
Yok yok, sen merak etme. Ben kendim yaparım.
Seni yaramaz kız. İzin vermiyorsa nasıl yapacaksın?
İşte böyle. Bunları kullanırsan çok güzel olursun.
Öyle mi? Bunların hepsini mi kullanacaksın?
Hayır hayır, ama istersen yaparım.
Yardım edeyim mi?
Hayır, ben hallederim. Sen uyu hadi.
Aa, makyaj yapmayı biliyor musun?
Hmm.
Yüce Tanrım Mayra. Kızı da şimdiden kendine benzetmeye başlamışsın.
Yok yok anne.
Hayır, ben eşsizim bir kere. Bak.
<gasps>
Evet tatlım, sen en iyisisin. <laughs>
Gel çabuk çabuk.
Hmm, ne oldu?
Gel kalk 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 kalk.
E, neden? Ne oldu?
Hemen parmak seç. Bir parmak tut.
Niye seçiyorum? Aa, e, tamam e, bu. E, yok şu şu evet.
Ah, şanssızsın.
Ne?
Hep de şanssızdın zaten.
Neden şanssızım şimdi abi?
Yok yani şanslısın. Ama şimdi şanssız oldun. Tekrar yap hadi, tekrar hadi çabuk ol. Evet.
Ha. E. Ha. Ha evet, şanslısın.
<laughs> Evet evet.
Çok şanslısın, çok şanslısın.
Gerçekten çok şanslı biriyim ben, doğru değil mi?
Seni şanslı herif seni.
<laughs>
Çok şanslısın. Vay be, doğru parmağı tuttun, doğru yaptın.
Evet evet tabii, güzel, şanslı çıktım.
Hilebaz. Burada hile yapılıyor.
Hile mi? Neden? Ne, ne oldu?
İkinci tuttuğu parmak hile yaptın.
Aa,
Gözümle gördüm. Hadi tekrar yap.
aa bak büyükanne yapacağız ama sen de doğru olanı seçmelisin.
Tamam.
Yoksa şansım yaver gitmez ona göre.
Nasıl yaver gitmeyecek? Ben büyük anneyim. Büyük anne ne seçerse o hayırlıdır ve hayır getirir.
Tamam. Tamam, hazır mısın?
Hı hı. Tut tut evet.
Hadi doğrusunu seç. Hadi. Ha evet evet, çok şanslısın, çok şanslısın olacak.
<laughs>
Olacak demiştim.
Ee, tabii olacak.
Evet evet demiştim.
Ama ne olacak?
Aa Tanuca, onu akşam yemeğe çağırdım, gelecek.
Aa, aa, bu kadar mı? O zaman bu parmak oyunu niyeydi?
Hmm.
Ee, sana dua edeceğim. Bak gör. Sana koşa koşa gelecek.
Ha, koşa koşa
<laughs>
Evet
gelecek.
Oh.
gelecek gelecek, bekle.
<laughs> Gelecek gelecek.
Tamam. <laughs> Harika.
Tanuca, sana yemek getirdim, yersin. Tanuca, ne oldu? Ne düşünüyorsun?
Bir şey sorabilir miyim?
Evet, tabii.
Rishi beni beni yemeğe çağırdı da. Yani ne, ne düşünüyorsun? Yemeğe gitmek doğru olur mu? Yani kesinlikle yanlış değil mi? Yani sormak istedim.
Tamam ama neden yanlış olduğunu düşünüyorsun?
Ahana, Rishi ve Netra...
Hı? Netra bu evde kalıyor. Evet. Ama Netra'nın Rishi'nin gönlünde hiçbir yeri yok. Rishi sadece seni seviyor. Bunu en başından beri Netra'ya söylüyor zaten. Ben de sen buradayken Rishi'nin yanlış yaptığını söylemiştim ama o, o da toparlanmaya çalışıyor. Bak Tanuca, Rishi seni çok seviyor. Seni eskiden de çok seviyordu ve şimdi de çok seviyor. Onu terk ettiğinde seni sevmeyi bırakmadı. Hatta daha da çok sevdi. Ve bunu Netra'ya da açıklamıştı zaten. Kalbinde Netra'ya yer olmadığını söylemişti. Rishi sadece bir kişiyi sevdi. Ve o da sensin.
Eğer olay buysa niye hala bu evde kalıyor?
Sizler Rishi'nin beni sevdiğini biliyorsunuz.
Tanuca, Abişek ofisten dönmedi mi hala? Hep böyle geç kalır mı?
E, yok teyze, geç kalmaz. Bir arayıp sorayım.
Telefonunu açmıyor. Sabahtan beri deniyorum.
Açmıyor demek. Ben bir deneyeyim.
Sakin ol, sanırım bu o. Gidip bakayım. Ha?
E, dinle. Onu aradığımı söylersin.
Tamam.
Ben de seninle geleyim.
Sakin ol, sakin ol Abişek. Geldik, hadi.
Ben iyiyim.
Abişek. Tamam, yavaş, yavaş.
A- Abişek, sen uçmuşsun ve eve geldiğin saate bir bak. Bu nasıl bir davranış?
Teyze aslında ofiste ziyaretçileri vardı. Ben de onlara eşlik edeyim derken sonra... Neyse ben onu odasına götüreyim.
Misafir odasını göstereyim. Hadi gel.
Abişek gel hadi.
Üzgünüm teyze.
Hadi dikkat et, yavaş. Tamam.
Sorun ne teyze, suratın düşmüş?
Evet, Abişek'e baksana. Perişan halde. Onu içten içe tüketen bir şey var. Umarım anlarsın.
Hmm. Anlıyorum. Evet, bir şey var. Büyük bir şey.
Sorun ne? Sen biliyor musun? Sana bir şey dedi mi?
Evet, anlatmıştı. Evet, büyük bir sorun var ama merak etme, halledilecek. Ben çözerim. Merak etme.
Mesele işle mi alakalı yoksa...
Aa teyze, iş. O büyük işlerin başındakileri indirmesiyle bilinir. İç dünyası karışık, iç dünyası daha da karışık. Bu arada olay çok büyük. Ama öğreneceksin, merak etme. Tamam mı? Söz veriyorum. Ve su içme meselesi. Genelde içmez. Bugünlük öyledir. Niye bilmem. Ama sen merak etme. Rahat ol. Git sen uyumana bak. Hadi git.
Emin misin?
Evet. Hmm.
Hadi Abişek yavaş. Yavaş yavaş tamam.
Dikkat et.
Yavaş. İşte böyle. Geldik.
Ah, ah, dur.
Hadi uzan. Uyu biraz ha.
Ah, ah.
Sen iyice bir dinlen. Sonra görüşürüz.
Ah, dinle Tanuca'yı. Ben...
Abişek bir şey demeye çalışıyor. Ne diyor acaba? İçinde bir şeyler oluyor. Anlayamadım. Onu rahatsız eden şey ne? Ama ne olabilir? Abişek, ne oldu?
Ben Tanuca'yı istiyorum. Tanuca'yı istiyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.